Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi sevgili Sinan'la beraber iki farklı Astra'nın testinden sesleneceğiz. Çok özel bir konuğumuz var. Sevgili Şeref abinin Astra G'si bizlerle, sağ olsun çekim için bize verdi ve ilk sahibinden, ilk otomobil 0 kilometreden itibaren kullanıyorlar.
Evet. İlk sahibinden.
Ve sahnenin tabii ki yıldızı son nesil Astra bizlerle. Aslında bu videoda Sinan'la beraber sizlere arkadaşlar Astra'nın ortalama 25 yıl içerisinde nereden nereye geldiğini göstermeye çalışacağız. Teknolojinin bu otomobile, Astra markasına, yani Opel içinde ayrı bir marka olarak kabul edebileceğimiz Astra'ya neler kattığını hep beraber göstermeye çalışacağız. Çok renkli bir gün oldu. Günün en keyifli, en heyecanlı anlarından birisini istersen gel gidelim. Körfez pistine gidelim.
Piste.
Piste ikimiz de gazladık bu arada.
Yani zaman almadık ama Batuhan belki GoPro'dan sen bize yap, bize sürpriz olsun.
GoPro'dan bir şeyler çeker yani. Muhtemelen ben aldım. Muhtemelen ben aldım da neyse artık.
Ya.
Ne ya?
<laughs>
Ne ya? Allah Allah.
60 yaşına gelince de bu muhabbet devam edecek.
Bence de devam edecek. Bunun kaçarı yok yani. Hadi hadi bir pist izleyelim artık. Bizim bununla dizişmemiz bitmez.
Eren Reis, pistteyiz yine senle.
Sinan Reisim ya. En sevdiğimiz yerlerden birisindeyiz her zaman gibi.
Aynen öyle.
Bir de seninle buraya gelmek ayrı bir keyifli oluyor.
Aynen, ufak böyle bir dişler uzuyor böyle.
Bir şeyler oluyor. Aynen, farklı arabalar yok. Aynı arabadayız. Güzel de bir arabadayız.
Astra ileyiz. Astra zaten ilk, yani Astra F, Astra G çıktığı zaman yol tutuşuyla, sürüş dinamikleriyle hep ön plandaydı.
Evet.
Şimdi de öyle. Zamanında işte şasi teknolojisiyle ön plana çıkıyordu. Şimdi de şasisi gayet katı bir, rigid bir şasi. İyi yol tutuyor. Ki biz seninle GS'ye lansmanına da gittik.
Of.
Biraz daha işte koni, amortisörlü falan modeli. Ama bu bile, standart hali bile piste de girersin ki biraz onu göstermek istedik.
Muazzamdı. Her nesilde de bu arada şey bir otomobildi. Yani Astra hangi nesil olursa olsun rakipleriyle çok boyu ölçüşürdü.
Hep benchmark olurdu yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hep Astra ile kıyaslanırdı. Onun için de pistteyiz.
Abi Almanlar zaten biliyorsun seviyorlar bu işi. Yani performans konusunda taviz vermiyorlar.
Aynen. Basın lansmanlarında bile hep şasiden, amortisörlerden, yürüyen aksamdan hep böyle bahsediyorlar.
Evet.
Bunu biraz daha görmek için Körfez'e geldik.
Hazır mısın?
Hazırım. Bir iki tur at bakalım.
Hadi çıkalım bakalım. Son nesil Astra beni sürüş deneyimiyle hakikaten şaşırttı bu arada. Neden dersen eski nesillere göre biraz daha otomobil dinamikleşmiş abi.
Evet.
Hafifleşmiş. Ve bunu sürüşte çok net hissediyorsun. Körfez pistinin haricinde İstanbulpark'ta da bu otomobili kullandım.
Evet.
Yılın otomobil seçimleri için biliyorsun.
Aynen.
İstanbulpark'ta beni acayip şaşırttı. Otomobil sürüş dinamikleriyle, standart haliyle bile yani çok iyi ki. Motor bu arada 1.2 turbo. İlk duyduğunda ya 1.2 turbo ile bu araba ne yapar gibi sen düşünüyorsun ama gayet itiyor.
Olur mu diyorsun ama hiç öyle değil.
130 beygir var. Tork değeri 230 Nm civarı bildiğim kadarıyla.
Evet.
İlk hızlanmadan ziyade beni ara hızlanmada daha çok şaşırtıyor. Gayet güzel yürüyor. Bak şimdi bu arka düzlükteyiz. İzmir Körfez'deyiz bu arada. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Bence hiç fena değil geldiğimiz yer.
Hiç hiç fena değil.
Ki şu anda İstanbul'un en sıcak günlerinden birinde çekim yapıyoruz arkadaşlar.
Yanıyor gerçekten.
Gayet güzel abi. Ya arabanın tutunması ve direksiyon iletişimi çok güzel. Yani seninle sürekli bir konuşma halinde olan biteni çok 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 net bir şekilde aktarıyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı tedirgin olmuyorsun. Sürüş modları da bu anlamda bayağı bir yardımcı oluyor pistte. Bak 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 geldim. Bu arada yani bu en sportif versiyon olmadığından elektronikleri kapatamıyorsun reisçim, biliyorsun.
Evet.
Kapatamadığından yani standart haliyle böyle tren rayındaymış gibi davranman lazım ki elektroniklerle çok fazla müdahale hani muhatap olmayasın.
Müdahale ediyor. Aynen.
Öyle davrandığında baksana. Yani şey dönüyorsun bayağı bir stabil ve hızlı dönüyorsun.
Ama şöyle de bir durum var. Arabanın limitleri yüksek olduğu için kolay kolay virajda ESP devreye girmiyor zaten.
Evet. Evet, evet.
Anca çok böyle bozduğun zaman
Çok bozmaya kalkarsan frenajda falan öyle bir şeyle muhatap oluyorsun ki bence gayet güzel be. <laughs> Güzel be abi.
fırlat, fırlat körpten körpe.
Fırlat fırlat dümdüz.
Gayet stabil.
Vallahi ben beğendim ya. Gayet güzeldi. Bakacak mı?
Ben bak ayıp ettim.
<laughs> Olur mu diyorsun, kambersiz düğün olur mu?
Yani ben 3 silindirlerin sesini de çok beğeniyorum.
Bence güzel abi. Bu arada 8'leri oranlı bir biliyorsun otomatik şanzıman var.
Evet.
Yeni Astra'da ve şanzıman da motoru çok güzel destekliyor.
Aynen öyle.
Yani 8'leri olduğu için abi normal yol sürüşünde böyle fazla bir tüketimle muhatap olmuyorsun. İşte atıyorum 150 km gibi bir sabit otoban sürüşünde gayet iyi ve otomobilin bak iletişimini görüyorsun.
Oranları çok iyi.
Bitmiyor abi. Acayip ısıttık, ona rağmen hala benimle konuşuyor.
Tabii tabii.
Ve şanzımanı konuşuyorduk. Geçişleri falan çok iyi.
Bu şanzıman günlük kullanımda da çok rahat. Hani gaz tepkisi falan tık tık tık.
Evet. Seni yormuyor, rahatsız etmiyor. Çok hızlı. Bak şu kulakçıklarla bu arada yönetiyor olmak çok güzel. Bilmiyorum, ben beğendim. Reis'cim gel.
Güzel.
Gel sen bir gel ya.
Güzel. Astra severiz. Benim ilk arabam.
Vallahi pistte beni şaşırttı ha. Beklentim üzerinde bir iş çıkardı.
Yani standart bir aile otomobili olarak düşündüğün zaman yani ESP tam kapansa limitleri çok yüksek arabanın.
Evet. Evet.
Zaten bu jant lastik kombinasyonuyla da bayağı iyi.
Evet.
Yani fiziksel olarak mekanik tutuşu da yüksek arabanın.
Kesinlikle.
Zaten daha önce de kullanmıştık.
ESP böyle çok da rahatsız etmiyor. Ayarında müdahaleler geliyor.
Evet.
O yüzden pistte bayağı eğlendik. Bir de burada dağlardayız arkadaşlar. Dağ yollarında da keyifli bir sürüş yaptık. Değişe değişe kullandık hatta.
Aynen.
İkisi de çok güzeldi. Çok keyifliydi.
Bakalım günün sonunda kim ne düşünüyor, kim kazanacak?
Ne olacak? Aynen.
Kazanma değil de o farklar ne olmuş göreceğiz.
Onu da göreceğiz. Aynen. Bir o sürüşü de görelim.
Evet, ben şimdi yeni Astra ile yola çıktım arkadaşlar. Önümde 25. yılını doldurmuş olan Astra G'si ile Sinan Koç var. Sinan'ın ilk otomobiliymiş kullandıkları. O yüzden hakikaten onun açısından da önemli. Benim açımdan da çok iyi hatırlıyorum Astra G çıktığı zaman. Sitemizde hala görüştüğümüz bir eski oturduğumuz yerde. Şimdi başka yazlık tarafında da aynı zamanda komşuyuz. Sebahattin abi de vardı. Kırmızısını almıştı. Bu lansmanı yapılmıştı ve kırmızı hatchback'ini almıştı. Araba yıkılıyordu ya. O kadar hani özel bir otomobildi ki çok çok keyifliydi. Zaten böyle 2000 yılı otomobil markaların altın çağıydı. Her marka o yıla özgü böyle yapabildiğinin en iyisini yaptı arkadaşlar. Hatırlarsınız o zamanları en iyi modelleri çıkardılar. Böyle rekabetin en üst düzeyde olduğu yıllarda. O yüzden herkes aslında elinden gelenin en iyisini şartları zorlayarak yapmaya çalıştığı bir dönemdi. Opel'de kompakt segment çok önemli o zamanlarda. Astra çok önemli, Vectra çok önemliydi. O yüzden Astra'yı olabildiğince iyi bir hale getirdi bir önceki nesle göre. Ve böyle bir tasarımla karşımıza çıkardı. Çok çok iyiydi, acayip iyiydi. Ben tabii şimdiki gibi otomobil meraklısıydım. Lisede de din kültürü hocam da vardı. O da biliyordu benim merakımı. Böyle bir iki turlamaya falan bile çıkmıştık. Çok çok keyifliydi. Ve yani dediğim gibi dönemi için gerçekten çok keyifli bir otomobildi. Sonrasında Astra H geldi. O da acayip izler bıraktı. Hatta bir arkadaşım da bu çekime o da gelecekti. Son anda bir işi çıktı, gelemedi. Astra H'nin OPC versiyonu var onda. Çok keyifli, çok güzel bir otomobil. Onun da çekimine ilerleyen zamanlarda yer veririz. Sonra meşhur Astra J geldi. Meşhur diyorum çünkü o da çok sevildi ülkemizde. Astra J'nin de farklı farklı varyasyonlarını hepsini kanalda çektik arkadaşlar. Muhakkak videolarına bakın derim. Onlar da çok çok güzeldi. Hatta Astra J'nin bir de OPC'si vardı. Onu da çektik kanalda. Onun da videosu var. Ona da mutlaka bakın derim arkadaşlar. Ya o günlerden bugüne tabii çok şey değişti. Teknoloji aldı başını gitti. Ya son nesil Astra acayip keyifli bir otomobil haline gelmiş durumda. Her türden beklentinize güzel cevaplar veren bir otomobil bütünüyle baktığımızda Sinan Koç rahat durmuyor Astra G ile. Büke büke gidiyor reis. Tabii şasi teknolojisi, otomobillerin tutunma kabiliyetleri, iletişim kabiliyetleri, becerileri çok daha değişti her nesille beraber. Ya bunun etkilerini her nesil geçişinde çok net hissedebiliyorsunuz. Bu otomobil de bu konuda gerçekten çok iyi. Yani segmentindeki en iyilerden birisi olmuş durumda son nesil Astra. Ama ben yani bakın zorlanıyorum. Tabii Sinan Koç direksiyonunda var. O da bir etmen de zorlanıyorum kendisini yakalamakta. <laughs> Tutunma kabiliyeti, tutunma becerileri tabii çok başka bir boyutta. Pistte de kullandık Sinan'la. Orada da biraz abarttık limitlerini otomobilin. Çok daha iyi bir hale gelmiş durumda. Tabii performanslı kullanım haricinde her nesille beraber en bariz değişim gelişen teknolojiyle beraber otomobilin bir kere konfor anlamında, kalite anlamında ciddi bir gelişime uğradığını hissetmeniz her nesille beraber. Yani içerideki malzeme kalitesi, dışarıdaki tasarım çok çok daha kaliteli ve çok daha iyi ve şık görünen bir halde. Tabii gelişen teknolojiyle beraber farlar mesela muazzam bir aydınlatma sağlıyor gece sürüşlerinde. Adaptif bu arada farlar. Önünüzdeki aracı rahatsız etmeden etrafını falan aydınlatıyor. Bayağı bildiğiniz görsel bir şov yapıyor. Çok çok başarılı bir aydınlatması var. Bunların haricinde çok daha verimli motorlar var yeni nesillerle beraber. 1.2 turbo makineyi küçümsemeyin arkadaşlar. Turbo olduğu için ve çok verimli bir motor olduğu için 130 beygir olmasına rağmen gayet makul bir performans da veriyor buraya. Ama bunun yanı sıra çok abartılı bir tüketimle de muhatap olmuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Yani İstanbul içinde şehirler arası yolda yaptığım araç bir haftadır ortalama bende. 6 litrelerde zorlanmadan dolaşabiliyorsunuz ki 8 ileri otomatik şanzımanın da hani buradaki bu kombinasyona çok büyük bir artısı var. Bu anlamda işler oldukça başarılı bu otomobilde. Sinan bakıyorum selektör yapıyor bana. Sanırım arabaları değişelim diyor. İyi değişelim bakalım gel. Yola çıkma zamanı. Ya otomobilin diriliği de bu arada çok çok iyi. Şeref abinin aracı. Teşekkür ediyoruz ona. Çekim için bize verdi. Yani 25 yıllık bir otomobil arkadaşlar bu. Bak bak şu tokluğa bak. Çok derli toplu. Her şey yerli yerinde. Ve hiçbir tık bir ses yok yani. Ne trim sesi var, ne mekanik anlamda rahatsız edici bir ses var. Bu açıdan da otomobil acayip hoşuma gitti. Motor sesi de bu arada tam atmosferik bir makine var burada, 1.6 litrelik. Yani orada 1.2 turbo var. Orada daha fazla tork var. Motor sesi 3000'de falan. Şu an hiç yok. Tık yok ya. Biraz daha muhatap olalım kendisiyle. Oo, 4000'den sonra acayip canlandı yalnız. Mekanik hissiyat, atmosferik makinenin güzelliği tabii başka bir şey. Kafayı açtık biraz. Ondan en bariz farkı mesela burada elektronik sistemler yok. Orada biraz otomobilin kayma limitlerine geldiğinizde bam güm ESP'nin müdahaleleriyle otomobil çizgisine giriyor. Burada biraz daha mevzu sürücüde bitiyor. Ama otomobilin genel olarak gövde iletişimi çok çok başarılı, çok yerinde. Abartılı salınımlar olmadığı için beni tedirgin etmiyor kesinlikle. Hemen adapte olabildim mesela. Çok hoşuma gitti. Acayip hoşuma gitti. Zaten merak ediyordum. Bunu bir adam akıllı kullanamamıştım. Bugüne kısmetmiş.
Hadi Sinan Koç, arkandayım. Vallahi yeni nesille piste girdik ama bunu da götürseymişiz piste üzmezmiş yani. Bayağı güzel. Genel olarak gövdenin iletişimi, otomobilin söyledikleri. Ya hiç bu kadar sessiz bir otomobil beklemiyordum ya. Acayip sessiz Astra G. Yani 2000'lerdeki birçok rakibini kullanmıştım var. Onlarda biraz ses rahatsız ederdi beni ama bunun genel yalıtımı çok iyi. Ne motordan ne yoldan hiçbir şekilde böyle sizi rahatsız eden bir sesle muhatap olmuyorsunuz. Bir de mekanik hissiyat acayip boyutta mesela. Önceki nesil Astra'ya göre burada. <laughs> Çok iyi be. Yani bu gibi videoları ben çok acayip seviyorum. Tabii Sinan'la da böyle bir videoyu yapıyor olmak da ayrı bir keyif. Her modelin böyle tarihteki, zamandaki bir gelişimini bu şekilde bir sürüş esnasında görmek çok bana ayrı bir keyif veriyor. Ayrı bir çok güzel ya.
Evet, sürüşlerimizi tamamladık. Ne diyorsun Eren?
Vallahi çok keyifli bir gündü. Körfez'e gittik. Burada güzel dağ yolları bulduk. Burada Astra'nın aslında 25 yıl içerisinde ortalama nereden nereye geldiğini görmüş olduk Sinan. Beni çok şaşırtan özellikle sürüşte bazı noktaları vardı. Gerçekten otomobil hala diri.
Evet.
Hiçbir ses yok. Trim sesi yok.
Direksiyon hissiyatı.
Performans çok iyi. Mekanik hissiyat bayağı var. Ve otomobil hala çok elinde. Tedirgin etmiyor seni böyle. 25 yaşında bir otomobil kondisyonu yok. Onu demek istiyorum. Sürüşte de yok.
Aynen öyle.
Zaten Astra L'yi konuşmaya gerek yok. İlk çıktığı günden bu yana iyi de satış rakamlarına da imza attı.
Evet.
Çok da başarılı bir otomobil tarzı, tasarımını ben çok beğeniyorum. Bayağı dolu dolu da geliyor bu GS paketle. Ben çok beğendim. Sen ne diyorsun?
Yani yeni nesille eski nesil farkları, en belirgin farklar frenler, süspansiyon teknolojisi, daha iyi lastikler, farlar. Bunlar hani direkt belirginleşiyor. Tabii bir de iç mekan. Eski Astra dümdüz mekanik. Çıkarılabilir bir tuş takımı var falan. Hani eskiliğini orada gerçekten hissediyorsun. Burada da tamamen dijital, yeni teknoloji, yeni güvenlik donanımları. Tabii ona göre de sürüş hissiyatı daha farklı oluyor. Burada aslında her şey daha teknolojik ama otomobilin ağırlığı fazla. Burada otomobilin ağırlığı düşük, teknoloji az ama hissiyat aslında biraz daha fazla.
Evet. Evet, kesinlikle. Burada daha fazla bu arada elektronik sistemlerinde oyuna dahil olduğunu görüyorsunuz. Ama burada sürücü otomobile baş başa. Yani bu 25 yıl içindeki aslında en bariz değişimlerden birisi bu olmuş.
Aynen öyle.
Teknolojiyle beraber otomobil çok daha yetenekli, akıllı hale gelmiş ama o saf sürüşten de Çok fazla bir şey bence kaybetmemiş.
Mesela yol tutuş limitleri olarak yeni Astra bariz çok daha iyi.
Çok iyi. Evet.
Onu tabii konforla da birleştirebiliyor. Burada da işte yeni teknoloji, yeni şasi farkını konuşturuyor.
Hakikaten dediğin gibi konfor anlamında da artık eli çok daha güçlü. Yani son nesille beraber.
Vallahi süper bir gündü.
Evet ya.
Piste de girdik, dağ yolunda da gazladık. Benim ilk otomobilim. Benim için anısı çok fazla. Onun için bu karşılaştırma güzel bir karşılaştırma oldu bugün.
Valla beni de çok heyecanlandıran bir otomobil Astra G bu arada. Yani diğer nesilleri de incelediğimiz bir video yine yaparız bence.
Evet.
Beni de çok heyecanlandıran bir otomobil de lise dönemime denk geliyor tam böyle. Bir komşumuz almıştı, dini hocam almıştı, dini kültür hocamız almıştı. Onları böyle heyecanla incelemiştik abi. Bugün de burada böyle biraz daha seninle kapsamlı kullanmak çok keyifliydi.
Aynen öyle.
Sinan'la böyle yaptığımız maceralar arkadaşlar devam edecek.
Devamı gelecek.
Farklı farklı otomobillerle, farklı farklı konseptlerle seninle de böyle içerikler hazırlamak benim çok hoşuma gidiyor. Bu gibi videoların devamı gelecek diyoruz özetle efendim.
Evet. 25 yıl Opel Astra'ya büyük değişiklikler getirmiş. 25 yıl önce çıktığında yine bir çığır açmıştı. Şimdi bu yeni yüzüyle, yeni tasarımıyla, yeni teknolojileriyle Astra yine çığır açmaya devam ediyor.
Evet, bu videodan aktaracaklarım sizlere bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun gibi başka videolarda bizlerle olmak için kanallarımızı takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayın. Bu gibi başka videolarda, serüvenlerde görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Hoşçakalın. Olay nerelere gider yani?
<laughs>
Reis iyi misin?
İyi mi?
<laughs> Reis ne biçim gidiyorsun ya? Aldın aklımızı.
<laughs>
GoPro stop recording. Bak beni beğenmedi. GoPro stop recording.